Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Çark videosu, çark videosu olacak. Arkadaşlar konuklarım var. Seslenim Akif, Cuma.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Şarkıya geçelim. Oradan anlayacaksınız.
İki dakika videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar geçtik gördüğünüz gibi.
olayımız çarkı çevireceğiz. Burada birden fazla karakter var. Oyundaki tüm karakterler var. Çıkan karakterle bir de map var arkadaşlar. Onu seçip e, gerçek maç oynayacağız.
Gerçek maç oynayacağız.
Böyle döndürüyoruz. Dönmüş.
Arkadaşlar bu normal yaptım bunu.
Evet. Mesela arkadaşlar Penny geldi arkadaşlar.
Pe mesela Penny geldi, Penny ile oynayacağız.
Şimdi map seçmeyi yapalım. Ben bastım.
Map seçimi. Bakalım ne gelecek.
Arkadaşlar inşallah güzel bir tane map gelir.
Güzel geldi bence.
Soygun iyi bir şey olabilir. Tamam arkadaşlar, burada videoyu kapatıyoruz.
Soygun Penny.
Durduruyorum. İki dakika Brawl Stars.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdik. Şimdi Penny'yi alalım. Penny neredeydi? Aşağılarda. Aha.
Arkadaşlar bakın, ben dünyanın en zeki adamı olabilirim. Günün adayları oynayabiliriz. Soygun soygundur abi. Soygun. Bakın arkadaşlar, burada soygun haritası yok. O yüzden şey oynamamız mecburiyetindeyiz.
Yani zarar zararda değiliz.
Evet arkadaşlar.
Kaybetsek de.
Biraz sesini yapalım.
Arkadaşlar biraz internet sıkıntımız var.
Kazandık mı kaybettik mi belli değil yakın. Arkadaşlar böyle daha iyi bence. Ama kaybettik.
Arkadaşlar şimdi sesini biraz kıs. Kıs bir. Arkadaşlar burada internet sıkıntısını halledip geri geliyoruz. Biraz bekletelim sizi.
Arkadaşlar zaten sorunu hallettik.
Ha.
Şimdi çarkı çeviriyor. Hangi karakter çıkacak bakalım. Döndürmek.
Sıra bende arkadaşlar, bakalım ne gelecek karakter.
İnşallah Crow gelir, Buzz gelir, ne gelirse gelsin.
Bizde olmayan karakterlerle oynamıyoruz ama.
Evet arkadaşlar. Çıkmayan karakterlerle bir daha yapıyoruz. Sandy olabilir. Amber.
Ember sende olabilir.
Ben de Amber yok. Arkadaşlar ama bazı hesaplarda var.
Haydi.
Bir daha mı Penny gelecek acaba? <laughs> Abi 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 abi.
Rico Rico Rico.
<laughs> Arkadaşlar
Benim
Arkadaşlar başka map gelsin daha iyi.
umarım hesaplaşma gelir.
Umarım.
Yani düşük kupada
umarım sesim çıkmıyor benim de.
Soygun knockout gelsin lütfen. Bak güzel güzel bu.
knockout yok. Arkadaşlar knockout yoksa yine döndürüyoruz. Şimdi videoyu durdurup yine
İki dakika direkt gidiyor. Arkadaşlar geçtik. Pe- yine Penny ile oynuyoruz.
Benim kalsın.
knockout ama arkadaşlar. Ve varmış şansımıza.
Bakalım.
Geçiyoruz. Haritanın adını bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada kazanıp kazanmamamız hiç önemli değil. Bu videoya kaç like gelsin?
on beş yirmi fark etmedi.
Arkadaşlar gönlünüzden ne koparsa diyor Hasip. Yenisini çekecek misin?
Evet.
Gönüllerinden ne koparsa kopsun mu?
Kopsun.
Tamam arkadaşlar. Gönlünüzden ne kopuyorsa like atın. on beş like gelirse aynısını benim kanala yapıyorum. Beni tanımayan vardır bence. Olsun ama.
Bence güzel oynuyor. Şimdilik. <laughs>
Yani yenilmesen de bir şey olmuyor. Eğer istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse gelmeyece- gelmeyeceğini bildiğimiz halde böyle bir şey diyoruz. Veya arkadaşlar bu videoya sekiz gelsin. sekiz like gelirse aynısını ama kazanmak mecburiyetinde yapacağız. Atıyorum knockout mı geldi? Kazanmak mecburiyetindeyiz ya. Kazanana kadar oynayacağız. Öyle. Şimdi videoyu durduralım. Yine çarka gideceğiz.
Yok direkt geçeyim bence.
Siz nasıl biliyorsanız direkt döndürelim.
Durdurmadan.
Bas, bu sefer ben çevireyim. Reklam geldi arkadaşlar. Bunda kusura bakmayın. Ben çeviriyorum. Umarım benim şansıma Buzz veya buz gelir. Ee, pardon, Crow gelir arkadaşlar. Ve abi her dakika Penny gelirse bunun ben ayarlamasını yapacağım arkadaşlar.
Hayır, her dakika Penny geliyor.
Biraz böyle döndürelim. Şimdi bastık. Çünkü abi hep Penny çıkıyor yani. Biz bunda bir hata yapmamışız. Yine Penny gelmemesi için yaptık.
Brock.
Brock veya Mike gelebilir.
Mike Mike Mike.
Brock geldi arkadaşlar.
Brock.
Ve şimdi map seçelim.
O da ben basayım.
Umarım hesaplaşma gelir bu sefer. Hesaplaşma biliyorsunuz kolay bence, yani diğer maplere göre en kolay oynanan elmas kapmaca daha iyi bence sıcak bölge için.
Elmas kapmaca yok. Güzel.
Yani şanslısın. Ve oyuna geçiyoruz arkadaşlar.
Direkt geçeyim böyle. Daha iyi. Videoyu durdurup iki dakika.
Evet arkadaşlar. Evet. Sizin için daha iyi olur. Bunu da yazın yine de. Şimdi Brock ve elmas kapmaca oynayacağız. Günün adayları yok diye biliyorum elmas kapmaca. Bir de günün adaylarına bakalım. Brock'u al.
Günün adayları var mı diye bak. Varmış. Oynayalım. Oynayalım günün adaylarında.
Yok, normal oynayalım bence.
Siz bilirsiniz. Karda olacak. Sizsiniz yani. Arkadaşlar internet
Bu video için, bu video için eksi yiyeceksek yiyelim, sıkıntı değil.
e, internet kastığı gibi videoyu durduruyoruz arkadaşlar.
Eksi mi yiyeceğiz yani?
Düzeltmek için elimizden şimdi hafif kastığı için devam ediyoruz.
Boş ulti. Boş ulti attığına göre
Arkadaşlar bu video fazla uzun olmay olmasın. E, Brock'tan sonra bir defa daha şey yapalım. Bir de
arkadaşlar boş attığımı düşündüğünüz zaman boş değil.
Brock'a buff geldi arkadaşlar. Artık çok çok güçlü vuruyor arkadaşlar.
Hayır ya.
Brock'tan sonra bir defa daha çevirelim ve sizinle önemli şeyler paylaşacağız arkadaşlar. Bu onların için büyük bir şey olacaktır. Umarım siz de beğenirsiniz. Brock'tan Brock, Brock maçından sonra
Arkadaşlar fena kasıyor. Aman bir şey olmaz. Öldük.
interneti e, pardon videoyu kapatalım.
Yok bence yok, şimdi düzeldi.
Bence videoyu kapatalım şimdi.
Yok düzeldi bence. Evet düzeldi. Fena kasıyor.
Bence kapatalım, düzeldiği gibi şey yaparız.
Bir tur daha açarız bence.
Yok, Brock'la değil, başka karakterle.
İki dakika dur dur. Arkadaşlar güzel gitti.
Win aldık. Win. Teşekkürler Supercell. Şimdi arkadaşlar bir defa daha çevirelim. Ve sonra önemli konumuza dönelim. Şimdi yine çarka gidiyoruz arkadaşlar. Bekleteceğiz sizi. Yaklaşık beş saniye civarları bir şey. Direkt karakter seçimi. Hasip döndürüyor bu sefer.
Evet bir şey böyle yapalım.
Evet arkadaşlar, hep Penny çıkıyor. Penny de bırak, döndür. Hep Penny çıkıyor arkadaşlar.
Penny çıkmaz. Önce Penny çıkacak.
O dünyada o kadar karakter var. Hep Penny çıkıyor. Gidip şey çıksın.
Bence düzgün bir şey çıkmayacak yine.
Barley çıksın. Barley çıksaydı daha iyiydi.
Ay ay ay.
Vallahi Barley mi çıkacak?
Rosa geldi.
Hadi o da güzel. Bir de hesaplaşma çıkarsa mükemmel olur. Ve savaş topu, savaş topu, savaş topu gidebilir.
Bence saç topu çıkacak.
Rosa savaş topu da iyi bir karakterdir. Ama M P'e göre arkadaşlar.
Soygun.
Soygun da çıksa çok güzel olur.
Knockout mu? Evet.
Knockout arkadaşlar.
Knockout.
Şimdi bu maçtan sonra önemli konumuza başlayacağız. Ama internet çekmezse zafer aldığımızı gösterip önemli konumuza geçeriz arkadaşlar.
Neyle oynuyorduk?
Rosa
Burada burada en yukarıda. En yukarıda değil işte.
ve Knockout. Direkt hazırımızı verelim.
<laughs>
Ee, karşıdaki kom çok yanlış arkadaşlar. Yani Nita, Barley bir de Penny çıkması çok yanlış. Bizimki yani bizim takım da fena değil yani kötü de değil, iyi de değil. Ama iki tane ağır skill olmasıyla biz daha avantajlıyız diye biliyorum yani.
Bir saniye arkadaşlar.
Biz daha avantajlıyız herhalde.
Arkadaşlar aldık. iki dakika durdurdum.
Şimdi arkadaşlar videoyu kapatır mısınız? Ee, ezan okunuyor. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Sesini kısalım.
Ezan okunuyor çünkü. Hem sesini kısacağız hem ez- ezana saygımız vardır arkadaşlar.
Her Müslümanım vardır.
Her zaman. Biz hatta susalım, ezanın sesini siz de dinleyin.
Artı sekizi artı on. Artı on iki ile kazandık. Çıkalım buradan.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi önemli konumuza geçiyoruz.
Şimdi öyle
Karakterlere geç Hasip. Arkadaşlar en çok kupadan başlamak istiyoruz. Ee, bu bir hesap tanıtma videosudur. Bildiğiniz üzere onlarda dört tane hesap var. Hepsinin karakterlerini, yıldız güçlerini, kostümlerini öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Crow, Crow çıkardık bu hesaba. Yani onlar çıkardı. İki tane aksesuarı var ve iki tane de yıldız gücü var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kupası da gözüküyor. Edgar'ı da gösterelim. İki tane var. Kostümleri sonra gösteririz. Yıldız aksesuarları da
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç bin kupada? sekiz bin dört yüz kupada ve olağanüstü karakterleri var. Buzz var. Griff var. Squeak var. Hatta en güzeli de Crow var.
arkadaşlar doğuştan kötü baz emojileri de buradan gördüğünüz gibi havalı, güzel.
Arkadaşlar
Böyle ba Buzz'ın bu kostümü yani bu arkadaşlar bu Brawl Pass kostümü Mega Şövalye Surge gibi. Yani o se çok sevilen bir kostüm yine. Bu da sevildi ve tabi Brawl Pass alan herkese de Surge'ü kar veriliyor. Başka kostümünüz varsa on, onlara da gösterin.
bakalım böyle.
Siz de hesaptaki,
Yok. Başka. Şimdi hesap değiştireyim bir saniye.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi ana hesaptayız.
evet arkadaşlar dört hesapları var. Ve şimdi ilk mükemmel hesaba geçiyoruz. Şuradan bu özellikleri yanlışlıkla maça girmemek için arkadaşlar bunlar. Biliyorsunuz bu bunun videosu gelmedi. Onları da Leon çıktığını göstermediniz herhalde. Köpek balığı Leon var. Ee, gece cadısı Mortis var arkadaşlar. Mortis bufflandı bildiğiniz üzere. Sarman yılanı çok değişti. Ve buradan da gösterelim arkadaşlar.
Şu şurayı görüyorsunuz. Çok değişti Mortis. Böyle daha iyi mi oldu sizce?
Bence daha iyi.
Ee, kostümlerinizi gösterin bize.
Ruh.
Arkadaşlar bence güzel bu.
Flamingo Mike.
İdeal yani. Koç Mike'ın kırk dokuz taşlık hali gibi bir şey. Bence güzel. Ya alan almıştır abi, güzeldir. Ben alamadım.
Bunda yoktu.
Böyle pahalı pahalı kostümlerinizi gösterin bize.
Retro Brock.
Pahalı böyle. Veya istiyorsanız yıldız güçlerini gösterin. Ha, arkadaşlar bir de en önemli bir şey var. O hesapta gördüğünüz gibi yedi bin dört yüz seksen iki altın var. Ee, arkadaşım say-, hesabın sahibi olarak on bin altın olarak kostüm alacak.
on bin altına
Ee, size soralım.
Arkadaşlar bunu
Leo mu Mortis mi alalım arkadaşlar? Siz hangisini istiyorsanız, evet siz hangisini istiyorsanız onu alacakmış.
yorumlardan yazın. Arkadaş
Arkadaşlar burada bir tane efsane var. Benim hesabımda iki tane var. Göstereyim iki dakika.
Evet arkadaşlar.
Buradan geçeyim iki dakika hesabıma.
Ee, arkadaşlar bir de bu bunu Supercell izle, izlediğini ummuyorum.
Arkadaşlar benim
Bu yani bunların hepsi hesap çalınmış değil. İkisi kardeş.
az önce az önce demiştin ya ana hesabın sahibi. Ana hesabın sahibi değilim şu an. Konuş, konuşan kişi şu an.
Evet arkadaşlar, bu hesapta da Leon var. Ee, küçük bir duyuru, bir dakika, küçük bir duyuru yapacağım.
Arkadaşlar Sakura Spike var burada.
Bu bir hesap paylaşımı değil. Benim hiçbir hesabım yok. Ee, İkisi kardeş olduğu için tek cihazda oynuyorlar. İkisi ortak oyn-, ortak gibi bir şey yapıyorlar ama ikisi aynı hesabı kullanmıyorlar yine de.
Arkadaşlar bak kaç tane kaç tane kıyafet var sayın.
Güzel güzel yapıyorlar. Kostüm bir,
Bu bu bir. Bunda yok. Bu üç tanesinde.
iki,
İki.
üç. Böyle bekçi gibi güzeldir arkadaşlar. Veya Bibi Lante mi diyelim.
Üç.
Siz nasıl istiyorsanız.
Bunda yok. Alacağım ama.
Böyle arkadaşlar.
Dört. Beş.
Bir de son hesabımızda.
Arkadaşlar daha Daryl'da üç tane kostüm var.
Evet arkadaşlar.
Dört tane pardon.
Çünkü albay rafımız var. Gördüğünüz gibi e, samuray raf vardı.
Arkadaşlar bu bir, bu iki ve bu üç. Ben bunu en fazla bunu sevdim ben.
Bence en güzeli D dört R Y bir Daryl'da.
D dört R Y bir. Çok hızlı söylüyorum.
Daha güzel bence arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunda
Rozet açtık. Bir dakika da konuşturalım. Bu rozet çıktı koltuğun.
Arkadaşlar hesaptaki tüm bilgileri istiyorsan tabi
Koltuğun bu rozeti çıktı.
e-posta olarak değil tabi. Her şeyini görmek istiyorsanız hesabın Öyle bir video istiyorsanız yorumlara yazınız. Yani hesaptaki en ucuz kostümden en pahalı kostüme, en güçsüz aksesuardan en güçlü yıldız gücüne kadar her şeyi kupasına göre, kaç eksi yediğimize göre bir hesabı böyle göstereceğiz size arkadaşlar. Bunu siz istiyorsanız.
Şu an şu an taş biriktiriyoruz. Brawl Pass ya da yeni, çok güzel bir kostüm almayı düşünüyoruz. O hesabı gösteriyoruz şu an.
Evet. Evet arkadaşlar, bu hesap.
Bu son hesaptı.
Evet.
Arkadaşlar biz para yatırmıyoruz. Taş biriktiriyoruz iki sezon.
Evet arkadaşlar.
İki Brawl Pass biriktiriyoruz.
Yorumlara geçen yazmışsınız ya, bu benim arkadaşımdan duyduğum, du-, duyduğum bir şey. Abi bana da Brawl Pass alır mısın diye biri yazmış. Arkadaşlar onlar para yatırmıyor. Ee, onlar asla para yatırmıyor.
Arkadaşlar bir tane normal bir, bir kişi demiş ki hani bana Brawl Stars'ta alacaktın, Brawl Pass alacaktın dedi.
yüz elli.
Biz yani kışkırtıyor. Yani alıştık yani böyle şeylere. Yalan atıyorlar.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce Brawl Pass mi alalım? Aşk gelecek yeni karakter. Onun videosunu yap yapamadık tabii ki de. Sizce Brawl Pass mi alalım yoksa çok güzel bir kostüm mü alalım? Yorumları onu da belirtin.
Şimdi dükkana bakalım arkadaşlar. Mesela bakın buradan en güzeli tabii ki de Edgar'dır veya Horus Boy'u seven vardır ama almak istemiyorlardır.
Arkadaşlar güzel bir yorum, yorum, yorum belirtisi yapıyorum.
Onu
Kostüm alacaksak eğer güzel bir kostüm gelmezse sizce hangisini alalım? Balina bekçisi Nita mı? Mı? Kırmızı silahşör Edgar mı? Oylamasını yapacağız en fazla.
arkadaşlar bence Edgar'ı seçin. Edgar adamdır çünkü. Bunu herkes biliyordur. Burada güç puanları vardı. Onu kime verdiklerini hiçbir fikrim yok.
Edgar.
Edgar adamdır arkadaşlar. Edgar'ınız yoksa çıkartmaya çalışın. Her kutudan çıkartmaya çalışın arkadaşlar Edgar. Edgar adamdır. Ve arkadaşlar bu hesaba yani sizin yorumlarınız gelmeden Mortis çıkarsa ee, Serseri Mortis alacaklarmış. Ve istiyorsanız burada videoyu bitirelim.
Evet.
Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Abone ve
Arkadaşlar en sevdiğim karakterler Spike.
burada buradan Leon'u yedi level yapsana. Patlat burada Leon'u yedi levele. Olsun, sevinsinler burada. Patlat. yedi level Leon ya. Le- Leon iyi değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar en sevdiğim karakterlerden Spike ve Mike. Gö- görüyorsunuz. Leon'u Leon'u fazla sevmiyorum açık söylemesi.
Edgar. Edgar adamdır arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Mike'ı sev- seviyorum diye yedi yüz beşe çıkardım.
Hatta arkadaşlar şimdi karakterlerden bahsederken yeni bir tane video daha çekeceğiz. En sevdiğimiz beş karakterle size harika maçlar sunmaya çalışacağız. Atıyorum Asif buradan beş tane savaşçı seç kendi hesabından. Sevdiğin, gerçek sevdiğin Spike,
Spike.
Ve arkadaşlar en, en çok sevilen video gelecek.
Spike. Mike.
En çok sevilen video gelecek.
Mike.
Herkesin en sevdiği karakter karakterle oynayacak ve V S atacağız.
Brock.
Umarım belli bir video gelecek.
Evet arkadaşlar, yine çarklı istiyorsanız çarklı yapalım. Döndürür. Döndüren şey yapar.
Arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz ka- kanala abone olmayı, like atmayı unutmuyor, unutmayınız.
Seviliyorsunuz gençler.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.